Bir tanesini okuyacağım. Selçuk nerede o Adana vakası? Ha, o bir sayfa evvel. Dostlarım, hem de meşrutiyette, ikinci meşrutiyetin ilanında ve 27 Mart 1909 tarih veriyorum size. Biliyorsunuz ikinci meşrutiyet 23 Temmuz 1908'de ilan edildi. Burada bir Adana vakası. Adana'da kendi iddialarına göre 40 bin. Asla inanmayın. Bu herifler hiçbir zaman, bugün Osmaniye vilayetimiz vardır orada, o vilayet oldu orası. Orası meşhur Haçinli. %18 yolladı. Yalan. Yalan. Dahiliye Nezaretinin resmi rakamları %9. Ama devlet merkezi yapmaya karar verdiği Haçin'de dahi kendi iddialarına göre %18. Ve en çok en çok Adana'da 22-23 bin Ermeni var. Neden Adana'da? Çünkü bunların iki devleti var. Mitolojiden ilk çağa hiçbir Ermeni devleti intikal etmemiştir. Orta çağda iki Ermeni krallığı vardı. Biri krallık, biri prenslik. Krallık bugünkü Ermeni topraklarından Van Gölü'nün çevresine kadar uzayan bir saha. O 1876-77 Osmanlı-Rus Harbi'nde Osmanlı en büyük felaketlerinden birine uğradı. Kaybedildiği zaman yarı müstakil bir hale geldi. Bugünkü Ermenistan, inanmayacaksınız. Ama lütfen inanın, ispat edeceğim. 1917'de Moskov Çarlığı dağılma günlerinde Kerenski intikal iktidarı kurulmuş. Almanlar bir Tren bir vagona, silah geçmez bir vagonla Polonya ve Finlandiya üzerinden Lenin'i Rusya'ya iletmişler. İhtilal başlamış. Bu silahlarını bırakıyor Çallık. Başka çare yok. 1917'de Brest-Litovsk Antlaşması Osmanlı ile imzalanıyor. Birinci Dünya Harbi. Zaten onlar bütün bu şenaatleri utanmadan 1915, Allah'ın belası. O 1915'te sen en büyük vahşetini yaptın. Birinci Dünya Harbi'nin en ağır devri. İnanın dostlarım. Bunları bırakın soykırım, tehcir. Alın lügata bakın. Ben size o zahmetten kurtarayım. Hicrete, göçe zorlama. Arapça bir kelime. Onu tatbik etti İttihat Terakki. Ve Arap ülkelerine gönderdi. Şimdi burada bugün size dünyadaki Ermenilerin sayısını okuyacağım. Ama evvela izin verin şu Adana vakasını size anlatayım. 27 Mart 1909'da Adana'da bir soykırım yapıldı. Oradaki o 23 bin Ermeniye çevrelerden 40 bine ulaştılar. Yine İstanbul'da sen ben kavgası, İttihat Terakki, Hürriyet İtilaf çekişmesi, fırsata fırsat bilme. 3 gündeki ölü sayısını sordu. Ölüm tablosu. Nefsi Adana'da. Aman aman söyleyeyim size. Sakın bu o zaman hükümetin, iktidarda olan İttihat Terakki hükümetinin kendi rakamları sakın. Bunlar İngiliz kaynağı. Bunlar Lawrence'in hatıralarıdır. Ve bu Hilal-i Ahzer. Yani Kızılay. Bakın. Adana 9780, Tanrıverdi 1280, Sarıgeçit 850, Ese Savcılar 1558, Osmaniye bugünkü vilayetimiz 1111, Bostan Çiftlik 1277, Korular 3623, toplam 19.419.
Emin olun, daha sonra Karabekir'in, ben size çok enteresan bir şey getirdim. Nerede kalemler? Ha. Bir tanesi bu kalemlerden Kars'ın kurtuluşunda imzalanan Gümrü Antlaşması. Ve bu herifler, bu Ermeniler o Gümrü'ye ne isim verdiler biliyor musunuz? Lenin Aka. Lenin'in şehri. Bence Lenin'in en büyük hakaret. Ama asıl Leningrad'ın bugünkü adı St. Petersburg'dur. Bugünkü Rusya. Sosyalizm iddialarına. Bizim ünlü sanlı sosyalistlerin kulağı çınlasın. Çarlık'taki bütün isimler olduğu gibi aldı. Rusya'da. Bir Moskova kaldı ama Leningrad. Moldavya'nın hiçbir Rus isimli şehri kalmadı. Bizim bu sayın Ermeniler, o aptallar, özellikle Amerika'dakiler, yani propaganda denen o sihirli, müsbet olduğu kadar menfi. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Bizim milli mücadelede böylesine bir Ermeni ihanetinin yanında bu James Harbord'u özellikle gönderdiler. Kim bu adam biliyor musunuz? Nerede o kitabım benim? Dostlarım, benim bu kitabımı Amerikan hariciyesi kaynak eser olarak kabul etti. Adı, okuyamıyorum.
Türk Millî Mücadelesi'nde Amerika.
Türk Milli Mücadelesi'nde Amerika. İşte Büyük Ermenistan'ı kurmaya gelen James Harbord, general. Bu kim anlatayım size? Bu Birinci Dünya Harbi'nde merkezi Paris'te olan Amerika artı İngiltere artı Fransa, Rusya'da ihtilal çıkmış. O ayrılmış. Artı yön değiştirmiş onlar. O mizacı onun zaten. İtalya, o müşterek ve bizim de karşıda Almanlarla beraber dövüştüğümüz, sakın İttihat ve Terakki'nin bilerek o harbe girdiği yalanla inanmayın. Çaresiz bıraktılar. Alın Ermenilerin şehit ettiği Cemal Paşa'nın hatıralarını okuyun. O kadar çaresizlik gidiyor.
Orduya kurşun alacak paramız yok. Devlet maaşı veremiyorduk. Silahlı bir taraflığımızı bile kabul etmediler. Bizi zorla Almanların kucağına attılar ve harbi, dikkat edin, 17 ayda tekmil zaferle tamamlayacakları meşhur o Kitchener, bizim teşkilat-ı mahsusa, onun biniciği.